Kendisiyle bugün gelen verileri değerlendirdik. Şimdi gidelim kripto dünyasında peki neler oluyor? Son değişiklikler ve beklenen trendler neler? Araştırma Müdürü Helin Çelik bizlerle. Helin Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Özlem Hanım.
Evet, isterseniz hemen hızlıca kripto dünyasında neler yaşanıyor sizden dinleyelim. Çünkü geçtiğimiz haftalarda, hatta sadece bir hafta da değil, rekor seviyeler konuşuldu. Nereden nereye geldiği çokça konuşuluyor. Çünkü risk iştahı kuvvetli olan yatırımcıların da bulunduğu bir yer aslında yüzdesel anlamda yükseliş ve düşüşleri değerlendirecek olursak. İsterseniz şöyle 2021 yılına girişi ele alıp sonrasında bugünkü trendi konuşalım.
Tabii ki. Önce 2021 yılına girişten biraz bahsedelim. Sonra ilk haftada bizi neler bekledi ve önümüzdeki süreçte neler bekliyor, bunların üstünde durmuş olalım. 2021 yılına biraz hızlı başladı. 41 bin doların üzerinde bir fiyatlama gördük Bitcoin dolarda. Bu haftaya kadar, yani dün akşam ve pazartesi sabah saatleri itibariyle şu anki geldiğimiz süre içerisinde biz aslında sonraki süreçte piyasanın satıcılı ilerlemeye başladığını görüyoruz. Ama geçtiğimiz hafta boyunca kurumsalların desteği Bitcoin'den yanaydı. Burada tabii küresel anlamda oluşan durumlara iyice bir bakmak lazım. Burada kurumsal yatırımcının korktuğu bir enflasyon riski belirtisi vardı ve bu sebeple Bitcoin'i başta olmak üzere kripto paraları biraz daha sigorta olarak görüyordu ve kuvvetli alımlar yapıyordu. Ancak geçtiğimiz bir hafta boyunca bir de madencilerin durumu göz önüne alınıp değerlendirilmeli. Burada madenciler çıkarttıklarından daha fazla Bitcoin satışı yapmaya başladılar ve dün geceden itibaren bu satışların hızlandığını görüyoruz ve haftaya kripto para piyasası böylelikle satıcılı başladı ve sert geri çekilmeler gördük. Bunda tabii ki madencilerin tetiklediği bir durum söz konusu. Ancak meydana gelen satışlarla birlikte ilginç veriler de ortaya çıkmaya başladı. Öyle ki geçtiğimiz haftalarda 1 trilyon 130 milyar dolarlık olan piyasa hacmi gün itibariyle 860 milyar dolara kadar geri çekildi ve dün geceden bu yana yaklaşık 2,5 milyar dolarlık pozisyon tasfiye edildi ve bunların %88'i long pozisyonlardı. Geri kalan kısmı da short pozisyonlardı. Yüklü miktarda satışların etkisiyle meydana gelen bu çekilmenin ardından biz aslında madencilerin tetiklediği ancak bireysel yatırımcıların da panikle birlikte katıldığı bir furya gözlemliyoruz. Hali hazırda Bitcoin dolar 30.000 desteğine kadar çekilmiş durumda. Bu önemli ve kritik bir destek seviyesi bizim için. Buradan gelebilecek toparlamalar tekrar 34 binlere kadar ivme yaratabilir ancak yatırımcının bu noktada 30 binlerdeki seyri dikkatle takip etmesinde yarar görülüyor diyebiliriz.
Geçtiğimiz haftaya bu şekilde tamamladı ve bu haftaya da biraz satıcılı başladı diyebiliriz o yüzden.
Evet. Evet, aslında burada en önemli sorulardan bir tanesi Helin Hanım. Şimdi 24 saat açık bir piyasadan bahsediyoruz. Yani bunun takibi de çok zor. Sabah kalktığınızda eksi ya da tam tersi artıya dönmüş olabilir. Büyük ihtimalle o yüzden tepe noktalardan alım yapan yerli yatırımcılar da vardır Bitcoin'de. Şu anki pozisyonda ellerinde Bitcoin olup o seviyelerden alanlar ne tavsiye edersiniz? Ne yapmak gerekir? Yani panik satışı da çünkü doğru da bir hareket değil. Biz hep diyoruz ya, psikolojik biraz daha temkinli olmakta da fayda var. Siz neler öneriyorsunuz?
Evet, aslında burada piyasayı iyi koklayıp değerlendirmek lazım. Madencilerin başlattığı ve bireysellerin panik satışı olarak katıldığı bu durum balinalar tarafından biraz pozitif karşılanmış gibi duruyor. Çünkü 1000 ya da daha fazla Bitcoin bulunan adres sayısında da ciddi bir artış var. Yani bizim bu yaptığımız satışlar bir kısım balina tarafından da aynı şekilde toplanıyor. Şimdi yatırımcının burada ne yapması lazım? Öncelikle kendi pozisyonunu ve riskini iyi değerlendirmesi lazım. Belki çok volatilitesi yüksek olan bir piyasaya full marj girmek düşündürücü olabilir. Yani elimizin ne kadar güçlü olduğunu, portföyümüzün ne kadarını kriptolara ayıracağımızı iyi tahlil etmemiz lazım. Oldu ki bir düşüş meydana geldi. Geri kalan payda bir miktar daha maliyet dengeleme yoluna gidilebilir. Ancak burada bu durumda dengelerken tabii ki de pozisyonumuzun büyüyeceğinden dolayı riskimizin de artacağını unutmamamız lazım.
Peki bir tarafta da altcoin'lerle ilgili değerlendirme nasıl? Aslında burada güvenli coin Bitcoin olarak sanki karşımıza çıkıyor. Diğer taraftaki işte Ripple mesela bu son haftalarda bir toparlanma gözlemlendi ama onun öncesinde de yapmış olduğum programlarda yine bu sert satış dalgaları vardı. ABD'den gelen haber akışları mesela. Ethereum sanki daha çok konuşuluyor, Ripple konuşuluyor. Tabii benim bildiğim en azından kulağıma gelen en çok sorulan Bitcoin'ler, kripto paralar.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunlara da bir bakalım mı?
Tabii, Bitcoin ticaret hacmi yüksek olduğu için aslında rağbet gören bir kripto para birimi. Bu yüzden yüklü alımlar yapılacağı zaman daha kolay hareket alanı olan kripto paralar tercih edilebiliyor. İkinci sırada Ethereum yer alıyor. Yani Bitcoin piyasanın atıyorum %70'ini domine ediyorsa Ethereum bu sırada %10'unu %14'ünü domine ediyor konuma geliyor. Ve diğer altcoin'lerde de doğal olarak ticaret hacmi biraz daha kısıtlı olduğu için ilgi başta Bitcoin olmak üzere Ethereum'a kayıyor. Şimdi kurumsallar Bitcoin'den alış yaptı.
Ancak Ethereum'a da daha sonrasında giriş yapmaya çalıştıklarını gözlemliyoruz. Ve Ripple fazlasıyla yatırımcıyı oyalayan bir pozisyonda.
Hı hı.
Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu ile arasında ciddi bir dava süreci var. Ve bu dava sürecinden kaynaklı bizim yaşadığımız yükselişte, yani Bitcoin ve diğer kripto paralarda yaşanan yükseliş Ripple'da tam tersi bir harekete neden oldu bu dava yüzünden. Ve Ripple yatırımcısı biraz üzüldü bu noktada. Şu an itibariyle baktığımız zaman bu davanın yarattığı baskı hala Ripple üzerinde devam ediyor diyebiliriz.
Hı hı.
Ve önümüzde takip etmemiz gereken kritik süreçler var. Hem Ethereum kanadında hem Ripple tarafında. Ethereum tarafındaki takip edilecek gelişmeler vadeli işlemler olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Şubat ayında vadeli işlemlerde listelenmesi söz konusu olabilir. Bu da piyasaya yeni aktörlerin katılıp katılmayacağı ve nasıl fiyatlanacağı aslında yatırımcının markajında olmalı.
Hı hı.
Ethereum tarafından Ripple'a kaydığımız zaman da bu dava sürecinin gelişmelerini fazlasıyla göz önünde bulundurmamız lazım. Önümüzdeki 10 gün içerisinde 6 ciddi kripto para borsasından Ripple delist edilecek. Yani artık listelenmemeye başlayacak bu dava süreci yüzünden. O yüzden burada volatilitesi yüksek olan durumlar meydana gelebilir.
Hı hı.
Ripple yatırımcısının dikkatli olmasında yarar görülüyor diyoruz. Aynı şekilde dava sürecine odaklanacak olursak, şimdi borsalardan delist edilecek. Peki sonra ne olacak? Oynaklık artacak. Ripple'ı satmak isteyen yatırımcı nasıl satacak? Belki bunun yollarını arayacak. Ancak 22 Şubat'ta da dava süreci başlayacak. Burada tatmin edici bir sonuç çıkmazsa satışların bir miktar daha devam etmesi beklenebilir.
Hı hı.
O yüzden Ripple yatırımcısının diğer kripto para yatırımcısından daha fazla dikkatli olması lazım diyoruz.
Hı hı. Peki şöyle işlem hacimleri üzerinden az önce bir değerlendirme yaptınız ya Helin Hanım. İşlem hacimlerinde de bir düşüş var.
Evet.
Özellikle bu noktalar sanki al fırsatı genelde bizim daha çok konuştuğumuz, hakim de olduğumuz tabii Borsa İstanbul tarafı var, riskli hisse tarafı var. Hisselerde böyle zaman zaman satışların da aslında fırsat olduğunu görüyoruz. Bunu aynı şekilde kripto için söyleyebilir miyiz? Yoksa bu satışların devamı bekleniyor mu bu hafta içerisinde? Almak isteyen yatırımcılar için tavsiyeleriniz neler?
Şöyle, aslında bazı yatırımcılar tarafından tabii ki alış fırsatı olarak değerlendiriliyor.
Hı hı.
Neden? Çünkü biz biraz önce verdiğimiz bu Bitcoin cüzdanlarının durumundan anlayabiliyoruz. Yani yüklü miktarda piyasaya giren oyuncu, balinalar, adreslerinde 1000 ya da daha fazla Bitcoin tutan kişiler zaten bu durumu biraz alış fırsatı olarak değerlendiriyor ve düşükten alma isteğiyle evet, yani satış yapan yatırımcıların Bitcoin'lerini çok rahatlıkla toplayabiliyorlar.
Hı hı.
Önümüzdeki süreçte Değerlendirmemiz gereken durum aslında hem kurumsalların alımı, kurumsalların alımının çünkü devam etmesi bekleniyor.
Hı hı.
Çok yukarılardan pozisyona giren kurumlar da mevcut biliyorsunuz.
Hı hı.
34 binlerde, 36 binlerde çok yüklü alımlar gerçekleşti ve şu anki düşüş onlar için aslında maliyet dengelemek anlamına geliyor olabilir.
Hı hı.
Bu yüzden de biz cüzdan, yani yüklü miktarda Bitcoin barındıran cüzdanlarda da artış bu sebeple görüyoruz ve çok uzun süredir hareket etmeyen cüzdanlar da harekete geçmiş durumda.
Hı hı.
Evet, bir kesim yatırımcı tarafından özetlemek gerekirse bu düşüş bir alım fırsatı olarak değerlendiriyor. Ancak biz nasıl bakmalıyız?
Hı hı.
Bütün olarak değerlendirelim, biraz beyin fırtınası yapalım dersek, şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde Biden yönetimi var biliyorsunuz.
Evet.
Biden yönetimi teşvik paketini geçirmeye çalışıyor ve trilyonlarca dolarlık bir miktarı kapsıyor bu. Yani 2000 dolar gibi bir tutar her Amerika Birleşik Devletleri vatandaşına verilmiş olacak teşvik olarak. Bu da Bitcoin'i masaya koymamıza neden oluyor. Çünkü geçmişte verilen teşvik paketlerinin Bitcoin alımlarıyla sonuçlandığını biz gördük. Yani parasal genişlemeler, piyasayı likit tutma çabası burada bir kesimin kripto paralara yönelmesine sebep oluyor. Ve altın rezervlerinin azalması, kripto paralara yatırım yapılması, kurumsal ilginin Bitcoin'den ve kripto paralardan yana olması aslında burada önümüzdeki süreçte pozitif algının devam edebileceği yönünde bize sinyaller veriyor. Şu an itibariyle sadece yatırımcının portföyünü ve riskini ayarlayarak nerelerden girebileceği ya da nerelerden çıkabileceği olgusunu oturtması diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
30 binin üzerinde kalması bu anlamda bizim için manalı olacaktır. Çünkü biz baktığımız zaman özellikle 4 saatlik grafikte güzel sinyaller alıyoruz.
Hı hı.
Çünkü yükseliş trendini herhangi bir bozacak durum söz konusu değil teknik anlamda.
Hı hı. Hı hı.
30 binlerin üstünde kalmaya devam etmesi alışları tetikleyici olacak. Burada zaten aşırı satım bölgesine geçiş yaptığını görüyoruz. Yani fazla satılmış bir ürün var karşımızda. Bunun tepkisi illaki gelecektir, illaki toparlamalar gelecektir ama olası yükselişlerde biz 34 binin üzerini görmeliyiz artık.
Hı hı.
Yani 30 ila 34 bin bant aralığı bizim için belirleyici olacak.
Evet.
Yani buradan meydana gelecek çıkış yönü sonraki hamlesi açısından kritik olacak.
Evet. Helin Hanım, genelde bu tarz çok yükseliş eğilimine giren ya da çok düşüş eğilimine giren yatırım araçları tarafında önemli raporlar da geliyor. Benim hatırladığım ama tam rapor hazırlayanı hatırlayamadım. Bitcoin ile ilgili 140 bin dolarlı seviyeler konuşulmuştu 2-3 hafta önce. Şimdi şu düşüş 30 binli seviyeler altını kırma ihtimali var mı? Var. Sonuçta riskli piyasa ya da üzerine gelme. Yani 140 binli rapor çok mu artık yani?
Bilmiyorum, hani yatırımcıların kafasını da bulandırmak gerekiyor böyle raporlarla da. 140 bin dolar şu an için kısa vadede ya da işte diyelim bir yıl vadeli içinde olma ihtimalini taşıyor mu sizce? Yani şu anki satış dalgasına bakacak olursak %30'un üzerinde düşüşler de var sonuçta.
Evet, çok doğru. Ancak dediğiniz gibi yatırımcının kafasını çok karıştırmamak lazım.
Hı hı.
Bahsettiğiniz analiz 146 bin dolarları işaret eden bir yazıydı.
Evet.
Biz de inceledik, baktık.
Değil mi?
Ancak kademeli olarak takip etmek her zaman daha iyi diyoruz.
Hı hı.
Burada şunu hiçbir zaman unutmamamız lazım. Kurumsallar evet güzel güzel tatlı tatlı piyasaya giriyor, yüklü alımlar yapıyor. Ancak olası bir satış durumunda kurumsalların bir anda pozisyondan çıkmaları sert satışlar da meydana getirebilir.
Kesinlikle.
O yüzden biz alımları, hacimleri, cüzdan sayılarını, buradaki piyasa değerini, ticaret hacmini hepsini takip ederek aslında karar vereceğiz. Ancak uzun süreçte bakacak olursak bu biliyorsunuz Covid-19 süreci fiyatlamasını biz hala görüyoruz. Ekonomik daralma etkisi var ve burada aşı evet çok güzel pozitif gelişme ama hala burada bazı açmazlar, belirsizlikler var.
Hı hı.
O yüzden hem kurumsal yatırımcı hem bireysel yatırımcı şu an seçenek olarak görüyor.
Evet.
Evet, bu noktada alımlar gelebilir ama biz dediğimiz gibi 40 binleri bir aşalım.
Evet. Hı hı.
40 binlerden sonra 43 bin seviyeleri var önümüzde kritik olarak dönüş seviyelerine göre hesapladığımız zaman 63 bin çok kritik bir öbür direnç.
Hı hı. Evet.
Bu dirençleri takip ederek gidersek yatırımcı biraz daha rahat etmiş olacak. Nitekim yani şu an tam da bizim direncimizden gelen bir dönüş söz konusu.
Kesinlikle.
Hani 40 binlerden 40 binin üzerinde tutunamadı ve geri çekildi. Şu an 30 binleri gördü. Şimdi bu arada direnç ve destekleri güncel olarak takip eden yatırımcı muhtemelen zaten çift tepede yapmıştı.
Evet.
Böyle bir görünüm vardı. 40 binlerden pozisyonunu bozdu yani çoğu yatırımcı diyebiliriz.
Büyük çoğunluk öyle görünüyor. Evet. Çok teşekkür ediyorum Helin Çelik aktardığınız değerli yorumlar için. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.